Merhaba arkadaşlar, sizlerle MineCarft Pocket Edition sıfır nokta on iki nokta bir birin bir bug'ından bahsedeceğim. Bu bug Creative'deki gibi blokları anında kırma bug'ı. Dilerseniz hemen göstereyim. Mesela toprak her blokta kırıldığı için şu şekilde havaya basılı tuttuğunuz zaman, bir saniye, şu şekilde havaya basılı tuttuğunuz zaman, getirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi tek de kırdı. Ee, hiç hiçbir mod kullanmadım. Mesela e, taşı da deneyelim. Bu arada şey kazma bitmek üzere. Neyse şöyle e, aa, yağmur yağdı. Şöyle basılı tutun. Gördüğünüz tek attı. E, bu, bu bug acilen düzeltilmesi lazım. Yani çok, nasıl desem, işleri kolaylaştırıyor. Mesela e, bir şey daha göstereyim. Mesela ağaç. Ağacı koyalım şuraya. Baltamızı alalım. Şöyle yaptığım zaman mesela şununla deneyelim. Gördüğünüz gibi bununla da tek atıyor. Baltayla tek atıyor. Böyle bir bug işte. E, ama mesela demirle baltayla tek atamazsınız. Çünkü demir kazmayla kırıldığı için sadece bu şekilde bir bug. Mesela şurada da bir blok vardı. Şu pumpkin. Bal kabağı. Mesela bu bal kabağı her e, yumrukla da kırsanız, kazmayla da kırsanız, e, diamond kazmayla da kırsanız kırıldığı için şu şekilde hop tek attım. Gördüğünüz gibi e, yani nasıl desem çok gereksiz bir şey yani. Nasıl bu bug ortaya çıktı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, e, bu video bu kadar da kısa olacak zaten. E, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. En önemlisi de kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Bay bay.